Dağ İnsanları. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok çok uzun zaman önce, çok çok uzak bir ülkede çok gezen bir seyyah varmış. Yeni yerler görmeyi, yeni canlılar keşfetmeyi tutkuyla severmiş. Seyyah gittiği her yerde daha önce gittiği ve gördüğü yerleri anlatır, insanları yaşadıkları bölge hakkında bilgilendirirmiş. İnsanların gidip görmediği yerleri de gezer ve merak eden herkese daha ötede nasıl insanların yaşadığını, nasıl bitkilerin yetiştiğini ve ne biçimde hayvanların olduğunu anlatırmış. Günlerden bir gün atına binmiş ve atını daha önce hiç gitmediği bir yöne doğru sürmüş. Akşama kadar yol almış. Akşam üzeri çok ihtişamlı bir dağın manzarayı doldurduğu çok güzel bir yere ulaşmış. Güneş usulca dağın arkasına doğru saklanırken seyyah da geceyi geçireceği çadırını kurmuş. Heybesinden yiyeceklerini çıkarmış, akşam kuşlarının seslerini dinleyerek yemeğini yemeye başlayacakmış ki o güne dek hiç yaşamadığı bir şey olmuş. O heybetli dağın içinden irili ufaklı ışıklar çıkıyormuş. Göz göz onlarca ışık. Seyyah şaşkınlık içinde öylece kalmış. Sonra bir uğultu sarmış her tarafı. Seyyah iyiden iyiye korkmuş. Yiyeceklerini de alıp çadırına girmiş. Bir iki lokma yemiş ama korkudan onu bile yutamamış. İlerleyen saatlere kadar uğultu devam etmiş. Seyyahın da gözüne uyku girmemiş. Neden sonra seyyah uğultunun azaldığını duyup çadırından çıkmış. Etrafına bakınmış ki her taraf kapkaranlıkmış. Sadece gökyüzündeki koca ayın ve minik yıldızların ışığı varmış. Dağın içinden gelen ışıklar usulca sönmüş. Seyyah uzun uzun bu yaşadıklarını düşünmüş. Defterini eline almış ve yazmaya başlamış. Geldiğim bu yer bir devin evi. Dev dağın içinde. Akşam olunca her yana ateş saçıyor ve korkunç bir uğultu ile konuşuyor. Kendi kendine de şöyle diyormuş. Dağ konuşacak değil ya. Bu da bir volkan olsa bile ufak tefek ışıklar nasıl içinden çıksın? Hadi ışıklar çıktı. Neden yayılmadılar? Olsa olsa bu bir devin işidir. Bir devden başka kim böyle bir uğultu çıkarabilir?
Sonra defterini kapatıp çadırını toplamış. Atına bindiği gibi geldiği yöne doğru geri dönmüş. Bir yandan da bulunduğu yerden sonrasının devler diyarı olduğuna inanıyormuş. Ben en iyisi defterime bunu da yazayım da kimse buradan ötesine gitmesin diyerek oradan uzaklaşmış. Seyyah ilk karşısına çıkan köye kadar hiç durmadan, dinlenmeden yol almış. Zaten uykusuz ve yorgunmuş. Köye girdiği gibi insanlar köylerine gelen bu yabancının etrafını sarmışlar. Onun bir seyyah olduğunu giyiminden, kuşamından hemen anlamışlar. Ona dinlenmesi için bir yer göstermişler. Hemen içmesi için su, yemesi için de yiyecek getirmişler. Seyyah gösterdikleri yere yatıp uyumuş. Güzelce dinlenmiş. Uyandığında kalkıp suyunu içmiş, yemeğini yemiş. Sonra da köylülerin bir arada onu bekledikleri köy meydanına gelip orta yere oturmuş ve anlatmaya başlamış. Köy halkı dinlediklerine inanamamış. Seyyah onlara akla hayale sığmaz bir gerçeği anlatıyormuş. Böyle bir bilgiyi ilk ağızdan duymak oradaki herkesi çok heyecanlandırmış. Seyyah köylerinden ayrılana kadar onu ağırlamışlar. Birkaç gün sonra da seyyah yeni yerler keşfetmek ve keşfettiği yerleri yeni insanlara anlatmak için yola koyulmuş. Uzun bir yolculuktan sonra neredeyse yaşadığını anlatmadığı yer kalmamış. O kadar çok yer gezmiş ki artık herkes o dağın bulunduğu yerden korkuyormuş ve hiç kimse o dağa yaklaşmıyormuş. Gel zaman git zaman bir genç duyduğu hikayenin gerçekliğine şahit olmak istemiş. Çünkü gözlerimle görmediğim bir şeye inanmak hiç de mantıklı gelmiyor diyormuş. Yanına birkaç arkadaşını da almak istemiş ama kime gittiyse herkes onu bu fikrinden caydırmaya çalışmış. Genç bakmış ki olacak gibi değil, yol hazırlıklarını yapıp atına binmiş ve gitmiş. Seyyahın anlattığı yerlerden geçmiş, uzun yolların etrafını saran tarlalar, bağlar görmüş. Bu bağlarda o kadar güzel, o kadar leziz meyveler görünüyormuş ki genç bu bağların kime ait olduğunu merak etmeye başlamış. Biraz daha yol aldığında seyyahın anlattığı heybetli dağı görmüş. Dağın etrafı da bağlarla çevriliymiş. Genç bağlarda çalışan köylüleri görmüş. Bir süre onlara yaklaşmadan izlemiş. Köylüler aynı kendi köyündeki insanlar gibiymiş. Biraz giyim kuşamları farklıymış. O kadar. Ama hepsi çok çalışkanmış. Meyveleri dallarından özenle koparıyor, sepetlere yerleştiriyor ve dikkatlice taşıyorlarmış.
Neden sonra gencin yanına biri yaklaşmış. "Merhaba yabancı, kimsin sen? Buraya nereden geldin? Yolun nereye gider?" diye sormuş. Genç önce irkilmiş ama kendisine bakanın yüzündeki gülümseme, samimiyet ona cesaret vermiş. "Ben buradan yarım günlük mesafede bir köyde yaşıyorum. Yıllar önce duyduğum bir hikayenin gerçek olup olmadığını merak ettim. O merak yüzünden yollara düştüm" demiş. "Peki nedir o hikaye?" diye sormuş köylü. Genç anlatmış o zamana kadar kendine anlatılan devi ve dağı. Köylü duyduklarına çok şaşırmış. İçinde ateşler, ışıklar yanan dağ bu dağ mıymış diye sormuş gence. Genç başıyla onaylamış. "Yoksa siz o devin emrinde mi çalışıyorsunuz?" diye sormuş endişeyle. Köylü gülümsemiş. "Olur mu öyle şey? Bu dağ bizim evimiz. Hepimiz bu dağın içinde yaşarız" demiş ve genci evlerine davet etmiş. Genç biraz çekinmiş, ne diyeceğini bilememiş ama artık akşam olmak üzereymiş. Diğer köylüler de işlerini sonlandırıp dağa yönelmiş. Genç de onların arasına karışıp dağa doğru yürümüş. Yaklaştıkça görmüş ki dağın kenarları irili ufaklı mağaralarla doluymuş. Bu mağaralarda köylülerin evleriymiş. Herkes kendi mağarasına gelince yükünü indirip gece boyu kendilerini ısıtacak, evini aydınlatacak ateşi yakıyormuş. Herkes evine girince dağ yine göz göz ışıkların yandığı koca bir deve dönüşmüş. Herkes ailesiyle sohbet edince dışarıda bu sesler uğultuya dönmüş. Genç gördükleri karşısında hem şaşırmış hem de seyyahın sözlerine uyup da buralardan uzak kalan insanlara acımış. Gece boyu kendi köyünden, yaşadığı yerlerden ve tabii seyyahın hikayesinden bahsedip köylülerle sohbet etmiş. Onlar da yıllardır kendi kendilerine yettikleri için dışarıyla hiç işleri olmadığını, şimdiye dek merak etmedikleri için ne çok şey kaçırdıklarını düşünüp üzülmüşler. Ertesi sabah öğrendiği şeyleri sevdiklerine anlatmak için heyecanla dönüş yoluna koyulan genç, tekrar geleceğine dair söz verip oradan ayrılmış. Uzun bir yolculuktan sonra köyüne gelip yaşadıklarını herkese anlatmış. Ama kimse ona inanmamış. Çünkü daha önce duydukları şey onları bu yeni bilgiye inanmamaları için alıkoyuyormuş. Genç bu kez kasabaya gitmiş, aynı şey olmuş. Genç, seyyahın gittiği birçok yere gitmiş ama insanları dev olmadığına inandıramamış. Genç, ilk duyduklarına bu kadar sıkı sıkı bağlanıp da yeni bir bilgiye bu kadar kapalı insanlar arasında yaşayamayacağını anlamış.
Atına atlamış. Artık insanları ikna etmeye çalışmak istemiyormuş. Dağ insanlarının yanına dönmüş. Onlar yeni olan her türlü bilgiyi dinliyor ve mantıklı olan şeyleri kabul ediyorlarmış. Genç artık onlarla yaşamaya başlamış ve orada çok mutlu bir hayatı olmuş. Bizi en çok bulan nedir? Olması gerekeni.